Herkese merhabalar. Ben okul öncesi dördüncü sınıf öğrencisiyim. iki bin yirmi iki K P S S'ye Temmuz ayında geçen sene başlamıştım. Matematik temeliyle oluşturmaya başlamıştım. Daha sonra Instagram'dan motive olmak amaçlı bir K P S S hesabı açtım. Adı burada yazıyor, K P S S Limi. Takip edebilirsiniz. Sevinirim takip ederseniz de. Ee, çok fazla soru gelmeye başladı açtıktan sonra. Hele şu anda iki bin yirmi iki hazırlananlar takip etmeye başlayınca sorular daha fazla gelmeye başladı. Ben de çoğuna yetişemeye, yetişememeye başladım. Kendi çalışmam aksamaya başladı. O yüzden YouTube'a da bir video atıp hem buradaki arkadaşlarıma yardımcı olmak, motive olmak hem de Instagram'daki arkadaşlara yardımcı olmak için kendi izlediğim yolu size anlatmak için bu videoyu çekiyorum. Burada, e, sorular var. Ne, ne kadar tekrar yapmalıyım, nasıl soru çözmeliyim gibi benim yaptığım yolları eğer, e, faydalı görürseniz siz de kendinize uygulayabilirsiniz. Şimdi sorulara geçmeye başlayalım. Çalışmaya nereden başlamalıyım? Bence matematik temeli atılmalıdır. Ben matematik temeli atmaya çalıştım. Antrenmanlar bir ikiyi çözdüm. Yani temelim oluştu diyebilirim ama sorularda falan çok zorlandığım için, yavaş ilerlediğim için onu birazcık daha ileri tarihlere attım çalışmayı. Türkçe'ye başladım, genel kültür. Ee, genel yetenek olarak diğer derslere başlamadım. Sadece Türkçe ilerliyorum. Eğitim bilimlerinden sadece rehberlik, sınıf yönetimi ve materyal tasarım kaldı. Diğer derslere çalıştım. Daha sonralarda isterseniz bunları nasıl çalıştığıma ilgili bir video gelebilir. Ee, alanda şu anda ikinci konudayım. İkinci dersime geçtim. Ee, bunlarda ilk önce bence alanı olanlar eğitim bilimlerine başlayıp temelini atıp ondan sonra alana geçmeli ya da genel kültür genel yeteneğe geçmeli. Eğitim bilimleri alanın önceki konusu. İlk önce eğitim bilimleri halledilmeli. Ee, planları nasıl yapmalıyım? Bunu bana gerçekten çok soruluyor. Hani plan yapamıyorum hocam, nasıl yapabilirim falan diye gerçekten aldığım bir soru. Planı nasıl yapmalıyım? İlk önce, e, izleyeceğiniz hocaları belirleyin. Kaç tane, yani YouTube'dan ilerliyoruz genelde dershaneye gitmeyenler. Örneğin eğitim bilimlerinden başladım. Eğitim bilimlerinin ilk konu gelişim psikolojisi. Kaç videosu var? kırk tane videosu var. kırk videosunu dakika olarak günde kaç tane dinleyebilirim diye düşünebilirsiniz. Atıyorum iki tane videosu otuzar dakikalıktan bir saat dinledim. Ondan sonra diğer gelişimde, e, mesela gelişim bitmeden öğrenmeye geçmeyin. Çünkü ikisi beraber böyle, e, ard arda olacak derslerdir. Zaten bu gelişim, öğrenme, e, ondan sonra Ö Y T, rehberlik gibi bunun bir sırası var. Bu sıraya uyarak giderseniz daha rahat çalışırsınız. Daha sonra mesela günlük kaç tane ders çalışmalıyım? Bunu düşünün. Gelişimde mesela bir saatlik video dinledim. Tamam. Başka ne ders çalışmalıyım? İkinci ders olarak da mesela genel kültür, genel yetenekten alabilirsiniz. Atıyorum matematikten kaç tane videosu var? Açın hangi hocayı dinlemek isterseniz.
Ee, ona göre günlük bir tane video, iki tane video, hani dakikalarına göre en fazla kaç ders çalışmalıyım da üç tane ders ya da dört tane ders şu anda yeni başlayanlar için idealdir. E, matematik çalışıyorsanız belki bu iki olur. Hani çalışma stilinize göre, ne kadar çalıştığınıza göre, anlama düzeyinize göre bu değişebilir. Ben nasıl, nasıl yapıyorum onu anlatayım. Ben şu anda çalıştığım derslerden Ö Y T, ölçme, alandan bir ders, e, Türkçe mesela şu anda çalıştığım dersler. Ö Y T'de videolar kısa olduğu için iki video bundan dinliyorum. Ölçmede bir saatlik videolar olduğu için bir tane bundan video dinliyorum. Alanda video dinlemiyorum şu anda. E, konu anlatım Pegem kitabına ilerliyorum. Alanda mesela buna bir hafta ya da iki haftada ne kadar ilerleyebilirsem ilerliyorum. Yani alanını, konularını böldüm. Hafta hafta, ay ay ne kadar çalışabilirsem. Yani alanda bir sınır belirlemedim kendime. Yani ne kadar oturursa, ne zaman oturursa o zaman diğer derse geçerim diye düşündüm. E, Türkçe'de benim temelim sağlam, yani çok fazla şey yok, eksiğim yok. O yüzden de hani günde bir konu bitireceğim diye hesapladım. Haftada bir konu bitireceğim diye hesapladım mesela. Bunda da öyle ilerliyorum. Ee, daha sonra mesela pazartesi, salı böyle çalıştık. Cumartesi, pazarda tekrar koyuyorum. Tekrarlarımı nasıl yapıyorum? O gün, e, o hafta içerisinde Ö Y T'den kaç tane video dinlediysem o videoların notlarını almışımdır mutlaka. Onları okuyorum. Sonra sorularını çözüyorum. Ee, sorularını çözerken de zaten yanlış defteri oluşturabilirsiniz. Yanlış defteri yoksa o soruları çizip tekrardan tek kontrol edebilirsiniz. Bu yanlışlar zaten en önemli öğrenmeyi sağlayan. Ee, daha sonra konular nasıl mesela soruları ne zaman çözmeliyim de burada var. Kaç dersi götürmeliyim bunu dedim. Kaç saat çalışmalıyım'a geleceğim. İlerlerken <laughs> karışık ilerledim ama hepsini cevaplamaya çalışacağım. Ee, soru çözümlerini konu bitiminden sonra yapıyorum. Kaç tane soru çözüyorum? Mesela bir konudan e, elli altmış tane soru çözüyorum ilk öğrendiğimde. Tekrarlarda tekrar elli altmış tane oluyor. Bir konudan haftada yüz soru çözüyorum. Ee, bir hocamla konuştuğumda bir dersten yüz yirmi tane soruyu çöz dedi. O konu oturmuştur zaten dedi. Daha sonra den-, e, branş denemeleriyle ilerlersin falan demişti. Ama sonrasında tekrar yapacağım için hani soru bankası da şu an kısıtlı. Yeni yayınlar çıkmadı. iki bin yirmi iki K P S S kitaplarını çıkmadı. Elimde olan kaynaklardan çözdüğüm mesela elli tanedir. Diğer hafta sonu tekrarlarında elli çözüyorum. yüz tane soru benim için yeterli oluyor. E, aylık tekrarlarda yaparsam yine soru kalsın diye ben bu kadar soruda yeterli buluyorum kendimi. Siz de kendinize göre soru çözümünü ayarlayabilirsiniz. Ama sorusuz mutlaka hani ilerlemeyin. Soru çözümü çok önemli. Konuyu anlayıp anlamadığımızı, e, en iyi öğrendiğimiz yer soru çözümleri.
Çözüm yaptıktan sonra her şeyi bitirdik, konuyu öğrendik ama tekrar etmezsek o konu uçup gider. Yani haftada bir, ayda bir tekrarlarımıza mutlaka yer vermeliyiz. Tekrarlar çok önemli arkadaşlar. Lütfen ihmal etmeyin. Çünkü ben ölçmede bunu çok yaşadım. Ölçme özellikle böyle tekrar etmediğiniz zaman uçan bir ders. Ee, kaç ders çalış, e, kaç ders çalışmalıyım dedik. Kaç saat çalışmalıyım var. Kaç saat çalışmanız pek önemli değil açıkçası arkadaşlar. beş altı saat çalışanı gördüm kronometresi ama yani konu olarak çok geride, yani hiçbir şekilde ilerleyemiyor. Konuyu öğrenemedim diyen çok gördüm. O yüzden saat odaklı değil, konu odaklı çalışın. Konuyu anladım mı? Ne kadar anladım? O gün verimli geçtim. Yani insan kendisi düşündükçe verim geçti mi, verimli değil mi onu anlayabilir. Ee, benim diyeceklerim bu kadar. Takip etmeyi unutmayın K B S S hesabımı. Bu videoyu gördüyseniz de beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. iki bin yirmi iki K P S S ile ilgili ne kadar e, video çekerim bilmiyorum. Sadece bu aklıma geldi. Eğitim bilimleriyle ilgili nasıl çalışmalıyım o gelebilir. E, sizin istekleriniz doğrultusunda videolar çekebilirim. Yorumlarda belirtirseniz nasıl bir video istersiniz onları değerlendirip çekebilirim. Şimdilik hoşça kalın. Verimli çalışmalar diliyorum herkese.